otuz bir Temmuz günü Garanti Bankası için beş farklı aracı kurumdan peş peşe hedef fiyat açıklamaları geldi. İlki İş Yatırım'dan. İş Yatırım otuz bir Temmuz tarihinde Garanti Bankası için yüz altmış beş lira hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Bu videoyu çektiğim esnada bir Garanti Bankası hisse senedi yüz yirmi dört lira seksen kuruştan işlem görüyordu. Buna göre yüz altmış beş liralık hedef fiyat yüzde otuz iki nokta yirmi birlik bir potansiyel prime işaret ediyor. Garanti Bankası'nın son bir yılına baktığımızda en düşük kırk lira otuz kuruştan işlem görmüş. En yüksek yüz otuz sekiz lira otuz kuruştan işlem görmüş. Garanti Bankası'nın piyasa değeri ise beş yüz yirmi dört milyar yüz altmış milyon Türk lirası. Tera Yatırım ise otuz bir Temmuz günü Garanti Bankası için yüz yetmiş lira yirmi sekiz kuruşluk bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesini verdi. yüz yirmi dört lira seksen kuruş şu anda bu videoyu çektiğim esnadaki Garanti Bankası fiyatına göre baktığımızda yüz yetmiş lira yirmi sekiz kuruşluk hedef fiyat yüzde otuz altı nokta kırk dörtlük bir potansiyel prime işaret ediyor. Şeker Yatırım ise otuz bir Temmuz günü Garanti Bankası hisseleri için yüz otuz sekiz lira otuz kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesinde bulundu. Buna göre yüz yirmi dört lira seksen kuruş şu anki Garanti Bankası işlem fiyatına oranladığımızda yüz otuz sekiz lira otuz kuruşluk hedef fiyatı yüzde dokuz nokta yetmiş altılık bir potansiyel prime işaret ediyor Şeker Yatırım'dan Garanti Bankası hisseleri için. Deniz Yatırım ise otuz bir Temmuz günü yine yüz elli üç liralık bir hedef fiyat koydu Garanti Bankası için ve al tavsiyesi verdi. Buna göre şu anki işlem fiyatı Garanti Bankası'nın yüz yirmi dört lira seksen kuruşa oranladığımızda yüz elli üç liralık Deniz Yatırım'ın Garanti Bankası için koyduğu hedef fiyatı yüzde yirmi iki nokta elli dokuzluk bir potansiyel prime işaret ediyor. Yapı Kredi Yatırım ise otuz bir Temmuz günü Garanti Bankası hisseleri için yüz altmış dört liralık bir hedef fiyat koydu. Al tavsiyesinde bulundu. yüz yirmi dört lira seksen kuruş şu anki işlem fiyatı Garanti Bankası'nın yüz altmış dört liralık hedef fiyatı oranladığımızda ise Yapı Kredi Yatırım'ın Garanti Bankası için yüzde otuz bir nokta kırk birlik bir potansiyel prim hedefi olduğunu söylemek mümkün. Garanti Bankası yatırımcılarının dikkat etmesi gereken hedef fiyat açıklamaları bugün otuz bir Temmuz günü geldi ve beş aracı kurumdan geldi ve bu şekilde gerçekleşti.